Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Biz de şöyle arkadaşlar bugün güneyik kazalım diye dışarıya çıktık. Hem değişiklik olsun diye şöyle biten bahçeler, şeyler var. Boş arazilerden kazacağız. Şuradan geç. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Size bir de doğa havası çekmek istedim. Hani hep evde evde olmaz dedim. Bir de dışarıdan çekeyim cam bacılarımı. O ne? Ha, burası çamur herhalde.
Öyle olmasa otma olur. Sulamış mı?
He.
Acı mı ki şunu?
Ne o?
Ne olur?
Acı olur mu kız şimdi?
İşte. Tut bakayım.
Yo yo, acı olur mu? Yaprak gibi. Arkadaşlar bahçelere dokunmuyoruz kimsenin. Biz sadece şu acı malırdan kazalım dedik.
Bıçağı aldık az önce.
Ver. Şu tarafta var, geç. Şöyle kazdıklarımız şunlar.
Tazesi var, tazesi var.
Şunları al bakayım.
Oo, Züleyha ne bu?
Ot. Büyümüş kız. Ha, dibini şey yap.
Göremedim ya. Sende bıçak yok mu?
Var da elimde telefonum var benim.
Biraz çek de.
Şuralarda bak büyükler var. Geç bakayım bir. Ha, gaz biraz da. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Arkadaşlar kanalıma da abone ol. Bak bak gel. Bir bak şuraya. Sıra sıra bak. Sıra da dolu. Gel gel, hem de taptaze. Bak şurada dolu bak. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizlere daha daha güzel güzel videolar çekmek dileğiyle inşallah.
Çok bulabilsek abamgile göndersen olur ama yok ki.
Hani?
Gidecek olan pazar günü gidecek.
Ha, kazarız ne bıçak vereyim. Poşet vereyim, orada bir poşet vereyim.
Bak bak şurada var.
Ne, kapat da kazalım. Bir poşet var orada da var.
Tamam ben kazacağım ya. Biraz çekeyim de.
Güneşi.
Şunun sapını şey et bir. Hı hı. Arkadaşlar ben şöyle kazayım. Videomun devamında görüşelim.
Allah.
Evet arkadaşlar şöyle Rabbim kısmetimizi verdi. Aramadan bulduk, kazdık şöyle. Şunu bakın. Maşallah acı değil değil
Tam ayarında.
mi? Ha.
O kadar olacak. Bir saat ağzımda öyle acı değil. Acı olsa tükürüvereyim.
Ha. Bir ara dikeni kazmışmışsın ya.
O yoklukta darda kaldık. Yo dedim.
Ha.
Götümüzden duman çıkartmasın.
Ha. Şunudur.
Vallahi. Olur mu?
Şöyle arkadaşlar maşallah bayağı kazdık yani, güzel oldu. Tazeymiş.
Ulan şunları katsana.
Kaz, ben eğilemiyorum.
Şu malır gibi ne güzel. Malır mı yoksa?
Malırsa kazma.
Ben bilemedim.
Bakayım. He, malırmışmış, koy ver.
Şey malır değil mi?
Yo yo değil. Bak şuralarda var.
Gel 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 gel. Vallahi çok güzel.
Güzel güzel. Yaprak gibi olmuş maşallah arkadaşlar. Gelin herkesle yiyelim arkadaşlar. Herkese, ben herkese kazarım, herkesle yerin. Canı çeken gelsin yiyelim. Kimseye götürüp de verip de imkan sunamayacaksın yani. Gelen yesin. Bir de yufka ekmek suladık mı? Yeme de yanında yat. Pek güzel olur bu. Gelen herkesle yerin. Buyursun gelsinler.
Asmalır gibi kalmış.
Ha.
Yerini bulunca.
Islak olunca.
Yoruldum kız, hem kazacağım hem edeceğim diye.
Nefes alamadım git.
Ha, yoruldum. Soluğum çıkmadı.
Oturdum sıra bayıldım.
Aynen gazı gaz gaz gaz.
Benimle bir çuval olur.
Ha?
Benimle bir çuval olur.
Hı, güzel canım.
Bir de acı günü getiriyordu. Ben severim.
Ha. Onu acıyı pek sevmem de bu iyi olur, yaprak gibi ya. Şöyle bahçe yeri arkadaşlar ama kimsenin eşyasına dokunmuyoruz. Sadece biz yenen ottan kazıyoruz. Yine dediğim gibi kimsenin eşyasına zarar vermiyoruz. Şunu da inşallah gönderebilirsem bacılarıma göndereceğim İstanbul'a. Onlar da yesin. Diğer bacılarım da buyursun gelsin. Onlar da birlikte yiyelim. Değilse herkese hani gönderemiyorum. Yani imkan olmuyor. Gelsin herkes buyursun gelsin yiyelim. Bir patates haşlayacaksın arkadaşlar. Yufka ekmek. Bunu da sula ye. Yıka. Tamam mı? Hadi gel. Şöyle arkadaşlar kazdık bayağı bir.
Benim poşetleri aldın mı üstünden?
Nerede? Nerede görmedim ben. Otun içinde falan çıkacağım diye. Rabbimin verdiği rızık bol arkadaşlar maşallah. Güzel olmuş yani. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Biz kazdığımız güneyikleri şimdi temizliyoruz. Maşallah valla. Şöyle göstereyim. Malur gibi olmuşlar. Tükürme anneciğim.
Ağzım yanıyor.
Ağzım mı yandı? Niçin?
Acı mıymış?
Yo, acı değil aslında.
Bir şey kaydı mı?
Tamam, bir şey mi geldi? Tamam, bir şeyleri çıkar içinden.
Video çıkacağım. Yiyecek mi de? Yiyecek mi?
İçinde şey var mı?
Var.
Bakayım fazla mı da?
Var baya.
Bakayım.
Gel ısır şuradan.
Anne fazla.
Gel anneciğim şurada ısır. Bel.
Ver.
Bel bel. Şuradan bel kopar.
Allah'ım. Aslında ben büyüksün.
Tamam annem beleceğiz ona. Dur bırak sen.
Ver ben tutarım.
Tut babaannene karşı. Elini tut. Elini değdirme. Dur. Al. Tamam Hamza yeter artık. Ayıtlayıp durma oğlum. Heh, al. Çocuklar da yemek yemiyorlar arkadaşlar. Sonradan sonraya. Hadi anneciğim. Yemek yiyeceğiz diye. Şunlar uğraşıp dururlar.
Şöyle kırlısını alın
Tamam bırak oğlum yeme. Bırak ben sana sonra yemek yapayım.
Bir kere ısır.
Vallahi çok güzel. Tamam oğlum sakin ol. Boğazında kalır.
Helal yavrum nereden sen?
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz?
Şu dilin gibi atıverler.
Ha onu at. İyi olmayan at.
Tavuk çote. Ne? Tavuk çote. Cote.
Ye hadi. Bayağı büyümüş arkadaşlar. Şimdi yağmurlardan sonra iyi çıkar gari değil mi?
Buna limon sıkalım.
Ee,
Acısını kaybeder yerike.
acı mı da?
Acı olsa. Bakmadım ki.
Dün baktın ya.
Dün baktım ama büyüğünü bilemedim.
<laughs> Dün de kaldı desene.
Aynen. Yemeğe yeriz ya.
İnşallah acı değildir. Yok be acı değil.
Acı değil mi?
Aa. Ye bak.
Yok. Öyle ekmelerle hiç belli olmaz. Bir şey yok.
Acı değil iyi.
Bir zaman kazdım sütlü sütlüydü.
<laughs> Dikeni getirmişsin eve de.
Diken gibi kalmış eski yüzden bitmiş. Bu adam yağmuru görünce kakıvermiş. Kazıl ekmek.
<laughs> Ama o çilek tarlaların içinde çoğalır artık şimdiden sonra. Yağmurdan sonra var ya.
Geçen seneki kazdığımız yerden gidip kazar gelir.
Hmm.
Azıcık da damağına dokunacak ne ot olduğu belli olur.
<laughs> Acıysa bile çaktırmayacaksın da. Ha? Ya zaten biraz acı olur. Acı güneyik falan acı oluyor ya mesela.
O zehir gibi oluyor. Bununki ne iyi.
<laughs> Ah resimlere bak.
Ya o antibiyotik ya havana bir hasta gelsin.
Hmm.
Şimdi ama yağmurda sulak yerler de çok güzel olur aslında.
Bugün oraya yağdıysa nasıl kazacaklar?
Ya getirmiş ya.
Tamam anneciğim.
Hayır.
Ahmet. Hamza onları yesene. Maluru yemen mi? Tamam.
Sizin Küllü Çayır yakın olacak bir acı güney olur.
Gideriz bir ya.
Derelerin kenarında.
Kar yağmur yağmadıktan sonra gidilir.
O su çıktı da yerden su kükrüyor da şeye gittiğimiz yere, nerenin adı, oranın adı? Elmaklı'ya giderken de bir de yaylaya giderken yaylanın adı neydi?
Kavruk.
He?
Kavruk.
Kavruğa giderken orada yolun kenarında çayırlıklar var, bir güney olur. O zaman gördüydüm. Allah ne gün.
Allah o filan acıdır vallahi.
Vallahi bilemiyorum.
Gelin gibi bir bak kız saçaklıca. <laughs>
Şuna bak.
Saçak saçak hele.
Cezamı verecekler. Yediğimi yerim, yemediğimi atar.
Aynen öyle.
Ya sessiz hoca.
Ahmet.
Ya sessiz hoca.
Nasrettin Hoca mı?
Nasrettin Hoca.
Etme oğlum.
Hoca.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum kanalıma. O filan nasıl olmuş hele?
Güzel.
Diye ısır. Acıktın mıydı?
Hı.
Yemek yemedin tabi. Sadece çorba içiyorsunuz. Bugün çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Burada rüzgar, fırtına. Artık soğudu hava. Kış geldi.
Senin kartopunu kafana atacağım.
Kara kış gibi.
Kartopuyu benim kafama mı atacaksın?
Evet.
Tamam.
Kara kış girdi gari.
Aynen. Otu çok severiz arkadaşlar. Salataya bile gerek olmaz. Ot oldu mu? Güzel olur hele.
Ne güzel olur ya. O yemezse yemesin, ben yarın patates soğanlayacağım, onunla yiyeceğim.
<laughs> Olabilir. Yaparız ya bir şey.
Ne dersen şey, ot çıksın diye.
Sallama. Şey oluyor. Topraklar ama.
Neden dersen alışkın olduğumuzdan otla iyi giderdi. Yaparız.
O birbirine çok kaynatacak. Haşlanacak diyor. Ana belimi ağrıtmışsın Ahmet'im. Allah oturamadım. İnanmıyor ya. Bel fıtığı var diyorsun. Spor yap babaanne olur. Spor yap babaanne olur. Spor olmuyor işte.
Aynen öyle. Spor yapılır mı hasta karıya?
Anne bak bir şey
Elim bile acıdı.
Aferin annem. Dur. Üstüne dur dur dur. Şunları ye. Kat ağzına. Çocuklar tavuğu seviyor. Bak bir şey yemiyorlar. Tavuk ekmeği yedi.
Tavuk sote. Tavuk sote.
<laughs> Tavuk sote mi? Hadi televizyon izle. Dur anneciğim döktürme.
Anne sesin.
Ha.
Öbür taraftan var.
Aç ol. Hayır yapmayın oğlum.
Bir şey yok ki anne. Anne, bir şey yok ki.